Ve KUSKUSPLAYZ kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore oynuyoruz. Evet, ilk defa böyle güzel bir oyun oynuyorum. Hardcore'da oynayacağım. Yani zor modda oynayacağım burada. Ama hardcore çok zor değildi. Çok zordu galiba, bilmiyorum ama. Video dünyasını şimdi oluşturuyoruz. Ve oluşturduk. Allah'ım yarabbim, çok heyecanlıyım ya. Bu oyunda açık konuşayım, çok kötüyüm. Yani benden bir şey beklemeyin abi. Beni zombi bile alıyor. Bir zombi bile alıyor. Ama yani ne yapabilirim ki? Daha çok noobum. Ama Minecraft Hardcore serimize başlıyoruz. <clears throat> Vallahi başladık arkadaşlar. Evet, böyle bir yerde doğduk hemen. Biraz odun kıracağım. Şöyle. Hemen kıralım biraz odun. Ve bunu da aldık mı güzel. Temiziz. Şimdi ilk bir köy aramak istiyorum. Böyle ev falan yapmayacağım. Öyle bir niyetim yok. Ben köy üzerinden gitmek istiyorum. Köye gidince yerleşik hayata geçeceğim. Aa, ses açıkmış. Ses açık kalsın. Gidiyoruz. Hızlı koşuyorum. Çabuk acıkacağım ama bir şey olmaz abi. Yolda bir iki koyun keseriz. Hemen gidelim, devam edelim. Arayışlarda bulunalım. Ya ben geçen dünya oluşturduğumda anasını satayım şey buldum ya. <clears throat> Kayıp, terk edilmiş köy buldum. Ne kaybı be. Dur şu ineği bir keselim. Mo. İ. Hadi öl artık. Tamam, güzel. Devam edelim. Şurada ne var ya? Ha, su varmış. Ya. Su değil, bana şey lazım abi. Köy lazım.
Bu arada beta. Tamam. Şimdi acıkacağız ama bir şey olmaz. Dediğim gibi yeriz bir şeyler. Hem çok hayvan çıkıyor karşımıza zaten, hem de yemeğim az çok var yani. 3 tane et şimdilik yeter. De niye böyle bulamadık hiçbir yer? Çok boş yani. Çok boş bir seed çıktı. Biraz dibe daldık. Şimdi yukarı çıkalım. Oo. Bak burası çok sağlıklı değilmiş. Vıy, vıy. Aa! Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Tamam. Ya işte şimdi burada bir temple falan bulsak çok iyi olacak. Daha güzel başlayamazdık olacak da. İşte bizde nerede o şans abi? Temple bulacağız da lootlayacağız da. Şimdi ilk bir yemeğimizi yiyelim abi. Güzel. Şimdi yemeğimizi yedik. Kara parçası yok anasını satayım. Bu ne ya? Her yer deniz. Hayırdır? Bir hayvan gördüğümde kesmem lazım abi. Dur ya, ben kendime bir crafting table yapayım abi. Biz şey yapalım. Sakin olalım. Hemen alalım hepsini. Güzel. Bir tane yaptım. Tamam. Şimdi gerisini crafting table'dan yapacağım. Bana çubuk lazım. Aynen. Dur. Şöyle 4 sopa yapalım. Bir balta. Bir tane kazma alacağım. Crafting table alalım. Yolumuza devam edelim. Aha tavuk. Bir dakika. Tavuk mu gördüm? Evet. Balta. <laughs> Oha, tek attım. Ay oha. Ne olmuş lan buraya? Ama tavuk taşı olmaz ki ya. Oha, kutup ayısı var anasında. Oha. Bismillahirrahmanirrahim. Niye bu kadar çok oha dedim ya?
Ya bilmiyorum zaten, boş ver şimdi. Yemeğe geliyorlar tövbe. Kaç oğlum, kaç sen kaç. Barbar onlar. Bu arada bunu yeni öğrendim. Kutup ayıları saldırgan mıydı? Hiçbir yer yok. Nasıl sorsa Allah'a emanet valla. Bir tekne mi yapsam diyorum ya. Abi hiç yani insan yaşantısına dair hiçbir şey mi çıkmaz ya? Bir tane bile mi çıkmaz yani? Hiç mi kalıntı çıkmaz anasını satayım? Tamam abi yok, ben biliyorum ne yapacağım. Maalesef bunu yapmak zorundayım. Tekne. Bir tane kürek mi istiyorsun? Dur bakayım. Zink. Ve zink. Tamam, bir kılıç da alacağım. Bak ne olur ne olmaz. Şunu alalım. Şimdi envantere bir gelelim. Ay dur. Envanter. Vallahi inanın bana şu an envanteri nasıl açılacağını bilmediğim için kaldım. Ay burası ya. Ne balonu. Tamam. Git abi envantere, git abi envantere. Git abi, sen de git abi. Şimdi acıkmayacağım zaten. Tekne. Ha, tekneyi yapmadım. Crafting'e gelelim. Of ne karıştırdım, dur be. Abi ne yapıyorum ya? <clears throat> Ve bunu buraya alacağım. Eşya masasını getireceğim. Bunu buraya alacağım. Bunu buraya. Bunu da buraya. Tamam. Biraz değişik oldu ama. Dur bakayım, koydum. Bir dahaki bölümde tekneyle açılacağım. Ben yine bir kürek yapayım mı kendime? Yapamıyorum ben. Neyse boşver. Arkadaşlar o zaman bir dahaki Minecraft Hardcore bölümünde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.